Merhabalar arkadaşlar. Dinamiğin ikinci videosuyla karşınızdayım. Lütfen birinci videoda bir temel yapmıştım. Onu bir muhakkak izlemiş olursanız bunu çok daha iyi anlarsınız. Yani bir dinamik sorusuna nasıl yaklaşılır 3 adımını göstermiştim. Kuvvetleri çiçek gibi göster, sistemin ivmesini bul ve parça seç. Onu bir izleyin. Şimdi bunu uyguladığımız soruların %90'ını dinamikte çözebiliyoruz. Yalnız şu ikinci şekil var ya, işin içerisinde basit makine, özellikle hareketli makara girince yapılan çok ciddi bir hata var. Onun üzerine durmak istiyorum. Belli bir şey sormadım burada. Hem yorum hem işlem hepsini bir arada çözeceğim ve siz oradan size gerekli olan bilgileri alacaksınız. Şimdi mesela soldakine gidelim. Birinci şekilde karşılaştık. Bu bir dinamik sorusu. Mesela ben diyelim ki en üstteki ipi sordum. Şu makarayı taşıyan ipi, T üssü. Bakın bu arada makara ağırlıkları ve sürtünme önemsiz dedim. Burada bakın biraz gülelim. En çok yapılan hata ne biliyor musunuz? Ben bunu sorar sormaz öğrenci bir yapıyor. Hocam diyor aşağı doğru 30 Newton var. Yukarı 20 Newton var. Evet. T ne olur? 50 mi hocam? Bu nedir? Bu ezberciliktir. Bu ne demek? İşi bilmemek demektir. Niye? Çocuğun aklı nerede? Basit makinalarda. Yani denge konusunda. Biz yukarı çekenler aşağı çekenler eşittir ne zaman diyorduk? Sistem dengede olduğunda. Bu dengede mi? Değil. Ne yapıyor? Hareket ediyor. Niye? 30 20'den daha büyük. Bu saat yönü tersine hareket eder. Dolayısıyla hareket varsa burada hız var, ivme var, net kuvvet var demektir. Nereye gideceğiz? Dinamiğe. Peki dinamikte ne demiştik? Birinci adım kuvvetleri çiçek gibi göster. Zaten iki tane ağırlık var bakın. 3 kilogram 30 Newton, 2 kilogram 20 Newton. Birinci adımı gösterdim. İkinci adım neydi arkadaşlar? Sistemin ivmesini bul. Bakın bütün sistemi yuvarlak içine alıyorum. Alıp ne yapıyorduk? F net eşittir M çarpı A. Sistemin net kuvveti kaç? Bakın sağa doğru 30, sola doğru 20 çekiyor. Farkını alın, 30'dan 20'yi çıkarın 10. Toplam kütle kaç? 5 çarpı A'dan ivme ne yaptı? 2. Zaten soruda ivmeyi sormuşsa soru burada bitti. Ama ip gerilmesi soruyorsa ne yapıyorduk? Parça seç. Mesela şöyle düşün. 2 kilogram çeken ipe T dersem aynı ipte gerilim aynı olduğu için arkadaşlar bu da T olur değil mi? Burada istediğim parçayı seçebilirim. Ben size iyilik olsun. İkisini de yapayım. Bakın mesela 30'u seçtiğimi düşünün. Bu sistem nereye gidiyor, hareket ediyor? Aşağı doğru değil mi? O zaman bu ne demektir? 30 T'den daha büyüktür. O yüzden sen F net eşittir MA yazarken burada 30'dan T'yi çıkaracaksın. Büyükten küçüğü. Kütlesi kaç? 3. İvmeyi kaç bulmuştuk? 2. T'yi buradan çekersem 30'dan 6 çıkarın ne yapar? 24 Newton. Diğer tarafı seçseydim 2 kilogramı. Bakınız yine F net eşittir MA yapacağım. Bir cismi seçtiğiniz zaman sadece o cisim üzerindeki kuvvetlere konsantre oluyorsunuz. 2 kilogram nereye doğru gidiyor? Yukarı doğru. Bu ne demek? T 20'den daha büyük. O yüzden net kuvvete ne yazıyoruz?
T eksi 20. Kütlem kaç? Bakın 2'yi seçmiştim. 2. İvmem kaçtı? 2. Bakın 4 yaptı. 20'yi diğer tarafa atın. T ne yapar? Yine 24 Newton. Yani nereyi seçtiğinizin hiçbir önemi yok. Parçalardan bir tanesini seçmeniz yeterli. Bak bu ilk videoyu pekiştirmiş oldum. Tamam. Şimdi ikinci soruyu tehlikeli yapan şey ne? Birinci adımı yine yapıyorum. Ne yapıyordum arkadaşlar? Birinci adım neydi? Kuvvetleri çiçek gibi gösterdi mi? Bakın. Bunun aşağı doğru ağırlığı kaç? 30 Newton. Bunun da 20. Bak buraya kadar her şey güzel. İkinci adım neydi? Sistemin ivmesini bul. İşte burada eğer işin içerisinde hareketli makara varsa, bakın burayı unutmayın lütfen, cümlem çok önemli. Hareketli makara varsa sistemin ivmesinden bahsedemezsiniz. Neden? Basit makineler kısmında anlatmıştım. Oraya başvurabilirsiniz bilmeyenler. Hareketli makarada neydi? Siz ipi H kadar çekerseniz bu çektiğimiz ip miktarının yarısı cismi yükseltir. H bölü 2 yani. Yarısı da makarayı çevirirdi. Nedenini basit makinelerde anlatmıştım. Peki az önceki soruda neydi? Bakın bir önceki soruda 3 kilogramla 2 kilogram bakın. 3 H kadar inerse 2 de H kadar çıkar. O yüzden onlar ivmeleri birbirine eşit olduğu için sistemin ivmesini 2 bulmuştuk ya. Bu 2 hem 3'ün ivmesiydi hem 2'nin ivmesi, sıkıntı yoktu. Ama burada aynı sürede farklı yolu alıyorsa bunlar ivmeleri aynı değil. Çok basit, ne yapacaksınız? Şöyle H'a H bölü 2 ya, bu aldıkları yol doğru orantılı olarak direkt size ivmeyi verir. Yani H bölü 2 yol alana, yani 2 kilogramın ivmesine A derseniz H alana 2 kat yol aldığı için 2A diyebilirsiniz. Bakın tekrarlıyorum. İşin içinde hareketli makara varsa bundan sonra hareketli makaraya bağlı cisim A, diğeri 2A aldığı yoldan kaynaklanıyor. Tamam. Ki daha çok işte bu yorum soruyor size. İşte buna X cismi, Y cismi diyor. İşte yargılardan birinde ivmeleri eşittir. Asla. Bakın birinci şekile X, Y deseydik ivmeleri eşit mi? Evet, birinci şekilde ivmeleri eşit. Çünkü aynı sürede aynı yolu alıyorlar. Ama hareketli makarada ivmeleri kesinlikle eşit değil. 1'e 2 oranı unutmayın lütfen. Sonra üçüncü adımı yaparsanız soru biter. Bakın hemen onu da yapalım. Mesela şu ipe T dersem bakın aynı ipte gelelim, aynı burada T olur. Burada T olur. Mesela burada 3 kilogramlık cismi seçiyorum. Bakınız bu sistem nereye doğru gidiyor? Aşağı doğru. Hemen ne diyorum? 30 eksi T eşittir. Kütlem kaç? 3 çarpı ivmesi kaç? Bakın 2A. Aman unutmayın. Ne oldu? İki bilinmeyenli bir denklem değil mi? Problem var mı? Yok. Hemen yan tarafa gidiyorum. Bir denklem de buradan yazıyorum bakınız. Bu makara yukarı gider. 2T onu yukarı çekiyor. Çünkü 3 kilogram aşağı inince o yukarı çıkıyor. O zaman net kuvvetim ne oluyor bakın? Yukarı 2T çekiyor. Bakın yukarı 2T makarayı çeken. Aşağı kaç Newton var? 20 Newton. 2T eksi 20. Bakın net kuvvet. Kütlem kaç? 2.
Çarpı ivmem kaç? A. Ondan sonra olay bitmiştir. Sizden T'yi istiyorsa A'yı yerine yazarsınız. T'yi bulursunuz. A'yı istiyorsa T'yi bulursunuz. Evet, kuşum diyor ki yeter anlattın. Bitir artık videoyu. Bağırmadan anladınız. İşlemi siz yapabilirsiniz bundan. A'yı çekip yerine yazarsanız T'yi bulursunuz. Burada anlatmak ve vurgulamak istediğim yeri umarım anladınız. Lütfen videoyu bir daha izleyin. Hareketli makaraya dikkat. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.